Türkiye Voleybol Federasyonu iki bin on dokuz iki bin yirmi bir Lig Erkekler B grubunda yer alan Hatay Büyükşehir Belediyespor Erkek Voleybol takımı ligin yirmi ikinci haftasında Niksar Belediyespor'u evinde konuk etti. Mavi Beyazlılar sekiz Mart Pazar günü Antakya Kapalı Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada ilk seti yirmi beş on yedi kazandı. İkinci sette oyunun hakimiyetini elinde tutamayan Hatay temsilcisi seti yirmi yirmi beş kaybetti. Üçüncü sete istediği gibi oynayan Hatay Büyükşehir Belediyesi erkek voleybol takımı seti yirmi beş yirmi üç kazanarak durumu iki bire getirdi. Dördüncü sete hızlı başlayan rakip takım seti yirmi dört yirmi altı kazandı ve maçta durumu iki iki yaptı. Uzatma setinde de saha hakimiyetini kurmasına rağmen sayı bulmakta zorlanan Mavi Beyazlılar seti on on beş kaybederek maçtan üç iki mağlup ayrıldı.